Kendim buldum. Gül gibi sarardım soldum. Eyvah, eyvah, ey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım soldum. Eyvah, eyvah. Bilmez yar halimden bilmez, akar gözyaşlarım silmez. Bir kere yüzüme gülmez. Eyvah, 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 ey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım soldum. Eyvah, eyvah, ey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım soldum. Eyvah, eyvah,
Aha! Allah rahmet eylesin Neşet Baba'ya.
Allah rahmet eylesin.
Bazen birimizi Allah yakıyor da çıra gibi <laughs> diğerleri aydınlansın diye. Şimdi neler çektirmiş. Neler çektirmişler ki böyle o ince yarasıyla neler söylemiş bize. Aslında bütün halk ozanları hakikatin o ince sızısını bize seslendiriyor. O sızı o kadar evrensel ki gelip yine yeni kahramanlar buluyor kendine. <laughs> Yani kendim ettim, kendim buldum, gül gibi sararıp soldum. İşte bu hiç değişmeyen bir şey. Hatta bu sesi ta Kur'an'ın böyle kalbinin tam ortasında buluyoruz. İbrahim diye bir delikanlı, İbrahim Aleyhisselam'ın böyle kendine yar aradığını bize anlatır Rabbimiz. Acaba der, yıldızlar mı bana yar olsa, refakat etse, onları mı sevsem? Ama bir de bakar ki yıldızlar kayboluyor. Ay mı? Onlardan daha büyük üstelik, acaba onu mu sevsem? Bir de bakıyor ki o da gidiyor. Hepsi batıyor. Hepsi gül gibi sararıp soluyor. Aa evet diyor, en sonunda buldum diyor. En sonunda buldum. Yani yıldızları da kaybolduğunda, yıldızlar da kaybolduğunda, ay da tamamen silinip gittiğinde ortaya işte muhteşem bir güneş çıkıyor. Budur galiba diyor. İşte bu. Ama o da ne? O da batıyor. Ve şu sözü söylüyor. Bütün insanlığın kalbi adına söylenmiş bir sözdür bu. La uhibbul afilin. Batan şeyler sevilmez. Evet. Benim öyle bir kalbim var ki seviyor ama severken de sevdiği batmasın, gitmesin, sararıp solmasın, terk etmesin, savrulup gitmesin, hep benimle kalsın diyor. İnsan kalbinin ayarı bu. Yani sevdim mi tam seviyoruz. Bir şeyi, birini sevdim mi bir daha görüşmek üzere diyoruz her defasında. Aa evet bu kadar yeter. Ya da 40 yıl ancak ben seni severim desek, yo yo 200 yıllık bizim aşkımız desem, sevdiğim alınmaz mı? Alınır. 200 yıl yaşamayacağımız ortada. 200 yıllık sevdanın da yeryüzüne sığmayacağı ortada ama sınır koyduğumuz zaman bütün kalpler alınıyor.
Bu dünya, evet, gül gibi sararıp solanların yurdu. Peki biz niye gül gibi sararıp solanlarla beraber ağlıyoruz, batıyoruz? Neden kalbimiz gidişlere, vedalara razı değil? Bunu arifler bize şöyle anlatır. İbrahim'in aleyhisselam sesini bize duyuran Rabbimiz, sizin de kalbinizi biliyorum der. Siz de batıp gidenleri sevmezsiniz. Sizin göğsünüze koyduğum kalp ebedi sevmek içindir. Ayrılıksız, evet, vedasız sevmek içindir. Siz siz olun, kendinizi dünyaya razı etmeyin. Sakın ha, buraya fit olmayın. Fazlasını, sonrasını, ötesini isteyin. Kalbinizin, evet, kalbinizin istediğini isteyin. Buradan sonrası var, buradan ötesi var, buradan fazlası var. Bu dünya size yetmez. Elbette ki kalbini göğsüne koyan, kalbinin kanatlarını hiç korkmadan açabileceği bir gökyüzü de sana vaat ediyor. İnsan cennetini istiyor, sonsuzluğu, hasretini çekiyor. Peki biz daha önce görmediğimiz birini özler miyiz? Daha önce görmediğimiz bir şehrin hasretini çeker miyiz? Daha önce yaşamadığımız bir duygunun peşinde koşar mıyız? Koşmayız. Galiba biz daha önce yaşadık. Cenneti, sonsuzluğu sonuna kadar yaşadık. İçimizde öyle bir bam teli var. İşte o yüzden özlüyoruz. O yüzden bize Rabbimiz İbrahim'in aleyhisselam o zarif sesiyle kalbinizin farkındayım. Batan şeyleri sevmediğinizi biliyorum. Terk edenlere bel bağladığınızda canınızın yandığını görüyorum. Evet, zor zamanlardan geçiyoruz. Garip, neredeyse ölmek rutin hale geldi. Bu kadar çok sevdiklerimiz nefes nefese koronanın pençesinde son bakışıyla bize tek bir hece bile söyleyemeden bu dünyaya veda etti. Demek ki burası bize göre değil. Burada kalmaya ayarlı değiliz. Bundan sonrası, bundan ötesi bize hazırlanmış. O yüzden acılarımızı, sevdalarımızı, evet sonunda veda saklayan sevdalarımızı hiç vedasız bir dünyanın, ahiretin habercisi, mektubu olarak okuyalım. Bayram, sonsuzluğu sonuna kadar tattığımız bir an. İşte onu hak ediyorsak sonsuzluğu da hak ediyoruz ve selam. Evet sevgili orkestramız, sıra sizde. Ne var gündemimizde?
Ege'ye doğru gidelim bu sefer de hocam.
O güzel. 7 bölgeye gezeceksek çok iyi.
Gezebiliriz.
<laughs>
<laughs>
Ama biraz böyle Kırşehir'de az daha kalsak diyordu içim yani.
Kalalım olsun tabii ki. Gene Neşet Baba'dan o zaman bir eser yapalım.
Yani ne vallahi neredesin sen? Var mı şeyde?
Olmaz mı?
Listede neredesin sen?
Tabii ki. Var, olmaz mı hocam?
Vallahi evet.
Şu garip halimden bilen işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, haceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, aceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem Bütün dertlerim anlayıp yüzüme gülen, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Sanki dertlerimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
Evet, neredesin sen? Bazen sorunun kendisi cevaptan çok daha anlamlı oluyor. Hep neredesin sen diye sevdiğimizi arıyoruz. Aslında bütün neredesin sen sorularının içinde neredeyim ben sorusu da var. Neredeyim ben? Bu sonsuz gök kubbenin altında, bu muhteşem yeryüzünün üzerinde şunca yıldır yürüyorum, şunca yıldır nefes alıyorum. Sevdiklerim var, sevenlerim var. Sahi neredeyim ben? Nereden geliyorum, nereye gidiyorum? Bu nefesler boşa mı? Beni bu varlık sahasına getirenin benden umduğu olmalı. Hiç yoktan alınıp getirildiğim bu hayat bana sorumluluklar yüklüyor olmalı. Neredeyim ben? Neredeyim ben sorusunun cevabını işte bugün orucun terbiyesiyle sabahladığımız bugün bu bayram günü çok daha iyi cevaplayabiliriz. Net cevaplayabiliriz. Evet, sen varlığının farkında olan biricik varlıksın. Sen yaşadığını fark eden biricik canlısın. Sen ölümlü olduğunu, Evet, öleceğini bile bile yaşayan biricik varlıksın, canlısın, insansın. Kelebeklerin böyle bir sorusu yok. Ömrü bizden az onların ama öleceklerini bilmeden yaşıyorlar. Kediler kedi olduklarını bilmeden kedilik yapıyorlar. Taşlar taş olduklarının farkında değil. Ama biz taşın taş olduğunu biliyoruz. Kedinin kedi olduğunun farkındayız. Kelebeklerin kısa ömürlü olduğunu biliyoruz. Biz biliyoruz. Biliyoruz da bu bilmenin getirdiği bir sorumluluk var. Soru soruyoruz. Neredesin sen diye sorduğumuz Rabbimiz bize bütün bu varlıkla cevap veriyor. Bak senin için bu gökyüzü, bak sana bu güneşin tebessümü, bak senin ayaklarında doğru dalga dalga geliyor bu deniz, bu okyanus. Senin kulağına göre bu dalga sesleri, senin zevkine göre bu şırıltılar, senin kalbine göre bu tellere dokunuşlar, ahenkler, senin gözüne göre bu renkler, bu zerafetler, bu incelikler. Sen benim bir tanemsin diyor. Bak yüzüne bak. Hani aynaya bakıp da evet bu benim dediğin yüzün var ya, işte onu hiç kimselere vermedim. Hiç kimselere de vermem bundan sonra. Senin bir tanem olduğunu yüzüne bakarak görebilirsin. Ya seni herkesin yüzü gibi bir yüzle yaratsaydım acaba nasıl hissederdin? Aynaya bakınca kendini göremezdin. Eve döndüğünde, kapıyı çaldığında eve alınmazdın. Herkes gibi olduğunda hiç kimse olurdu. Neredeyim ben sorusunun cevabını neredesin sen Rabbim diye sorduğumuzda alıyoruz. Çok şükür bayram sabahındayız ve bayramı bize bayram edenle sımsıkı tanışıyoruz bu sabah. Sadece bedenimizi değil, gönlümüzü kuşatan bir sevinç var. Sadece kalıbımıza değil, kalbimize hitap eden bir doygunluk, bir coşku var bu sabah. Nereden geliyor? Aşağıdan bir yerden gelmiyor. Doğudan ya da batıdan ithal değil, yukarıdan, Rabbimizin katından bize nezaketle yağmur gibi inmekte. İşte o yağmurun altındayız. Hatta belki de o yağmurun ta kendisiyiz.